Make the ground shake.
Mustafa abi da kaç?
Abi spreyle ya.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Gameplay 7 videosuyla karşınızdayız. Yanımda işte bildiğiniz gibi arkadaşlar var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Hepsinin ismini sayamam çünkü çok kalabalık. Çok kasıyor ya. Sizde kasıyor mu?
Evet.
Aynen.
Yok abi, sen video çekiyorsun ya.
Aynen.
Bende de kasıyor.
Valla benden kasmıyor. Şimdi hile gelmez değil mi?
Tam yerine gelmiş.
Şunu
Erdem abi klan başkanı oldu.
Ölmüyor mübarek.
Saklaşma.
Evet arkadaşlar, şunu da bak, şunu ben alacağım. Şunu ben alacağım. O sen beni alamayacaksın. Sen beni alamayacaksın. Ben alacağım seni. Ben seni alacağım.
Oha ya.
Tabii oha.
Çok güzel.
Abi bu ne ya?
İsmi?
Böyle bir kuru.
Ya bu Kroos kim ya?
Kronos TS'de galiba.
Ya abi baksana ya. Adam ölmüyor.
Ölümsüzlük aç.
Abi şöyle bir şey deneyelim ya. Şuradan bir kaçalım da. Adamları. Şu Kronos tehlikeli gibi ama benim takımda olmadığı için anlayamıyorum. Yani benim takımda olmadığı için anlayamıyorum.
Ben yemek yedim.
Buddy joined your channel.
O sonunda öldü.
Emirhan kim?
Benim.
Helal.
Eyvallah.
Bir vuruşta iki mermi gidiyor. Bu cross'ta.
Yok abi, böyle bir şey yok ya.
Sana da helal.
Abi dünya rekoruna verdim. 0'da 8 gidiyor.
Aynen, Kronos tehlikeli.
Ya ölmüyor ölmüyor, adam ölmüyor.
Buddy entered your channel.
Abi nasıl kafa attı oku?
Hele oyunu atal bana şunu.
Of.
Buddy in your channel was banned from the server.
Sabah da gelmişti.
Anlandı.
Emirhan aynı kaymış gibi oldu. İki tane kafa almış.
Kaybetmeyelim arkadaşlar.
Abi görmüyor musun? Karşı tarafıyla.
Ay kazanacağız.
Yok, ben var.
Oh ya kazandı.
Neyse bu oyunu kaybettik ama diğer el kazanacağız. Bir elde oynayalım ya.
Öldü.
Oynayalım abi, fark etmez.
Mustafa bana gel.
Arkadaşlar bu video kısa sürdü. Bir videonun daha başlıyoruz hemen.
Gidiyor mu?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hey.
Az önce kısa sürmüştü. Bir videonun daha başına geldik. Evet.
Hadi bak sen.
Ana çok iyiydi.
Aynen.
İki tane harbiden zaten var.
O yançlar ya. Adam öyle bir uçtun ki adam feleğini şaşırdı.
Of of nasıl kasıyor?
Sen ne vurdun orada, ne yapıyorsun?
User entered your channel. User disconnected from your channel.
Ne bileyim ki.
Aleykümselam.
Abi
Bir dakika. Gameplay'deyiz bu bir dakika. Oğlum daha bir kişi alamadım lan. Gel gel bak ben bunu alacağım. Esra Ceyda'dır nedir?
Ya
Hele şükür Ferhat. Aa Ceyda'yı buldum.
Ceyda bana yapalım.
Böyle kazma.
Az siktir. Burada katliam oldu. Koşun.
15 kişi girdi.
15 kişiye saldırdı.
Of, şu kim vurdu lan bana?
Gelme lan kaç. Kaç lan. Oha. Uçtun oğlum uçtun, yavaş ol.
Sonunda öldü.
Oha lan. Işın gibi geçti önümden bak.
Çok verme lan.
Abi nasıl uçuyor?
Fena kastı.
Ya sen ne güçlü lan. Öldüm lan.
Alacağız biraz şu maçı. Alalım şu maçı hadi ya. Oğlum bizim ekibe bak. Zaten bu AFK 2 yıldız.
Bana mı?
Aynen.
Ben özel takmayı unutmuşum da.
Bak bak bak.
Bir de Melih Usta olacak kavat.
Bak bak bak. Gayet böyle bak.
Yetiştiler hadi mavi takım bize yetişiyor.
Biz kazandık biz.
Sen kaçtın.
Abicim bize bir destek.
Hasan da AFK'ları vuruyor.
Oğlum 3'e 1 nedir ya? 3 tane barut üstüme geliyor. Bak oha. Al işte.
Şimdi ortalarına dalmayacağım.
Yok abi böyle bir şey yok ya. Aa, güçlü kurt aldım. Oğlum güçlü kurt aldım lan yanlışlıkla.
Uf.
Ya bak kapattı.
Melik kim?
Beni. Ne oldu?
Kurttan kafa attın ya, onu şaşırdım ya.
Bir anda üstüne uçtum.
Siz hepiniz barutsunuz oğlum. O Ceyda'yı güzel vurdu.
Bak. Arkandayım.
Hoş.
Ya bu karakter çok lanmış.
Oo o da gitti.
Hadi ya.
<laughs>
<laughs>
Kaçın.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geliyoruz.
Ya.
Kral o bir cambaz.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.